Herkese merhaba. Herkes için Ekonomi'nin 111. programıyla yine birlikteyiz. Bu hafta AKP'nin uygulamaya çalıştığı ekonomik modeli konuşacağız. İlk e, ilk önce bunu ciddi alacağız. Çünkü ciddi alınacak tarafları da var. Hep söylüyorum. AKP ne tümden irrasyonel ne de tümden rasyonel. E, dolayısıyla hiçbir şey küçümsemek, ciddi almak, sonrasında zayıflıklarını belirleyip bir e, taktik oluşturmak gerekiyor. Yani e, bilimsel bakış açısı e, bunu gerektiriyor. Bunu yapacağız. ve Zayıf noktaları anlattıktan sonra bunun sonucunda acaba başarıya ulaşmak için bu kafalarında başka başka şeyler mi var? Onlara değinmeye çalışacağız. Bu konuda bir duyarlılık yaratmak istiyorum. E, öncelikle son birkaç videoda bana göstermiş olduğunuz desteklerden ötürü teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. E, bazen e, belirli eleştirilerde bulunuyorum. Tabii o eleştiriler aslında beni burada düzenli olarak izleyenlerden çok. E, diğer gruplar için geçerli fakat sizi bulunca size anlatabiliyorum. Sizler de onları görünce onları anlatırsınız. Dolayısıyla söz işitmek maalesef size kalıyor. Tekrar teşekkür ederim. Şimdi başlayalım. E, bu yaratmış oldukları sistemi hemen özetlersek eğer e, fark ettiler ki e, dış dünyadan kredi bulmakta zorlanıyorlar. E, hala da bir dış açık söz konusu. E, o zaman ne yapalım? Kur biraz daha yukarı gitsin. Türkiye ucuzlasın. <laughs> Ağustos, Eylül aylarında Türkiye aslında cari fazla vermişti ama bunun Ekim, Kasım'da kur yukarı gitmesi devamlı zordu. Çünkü bizim gelirleri doğal olarak mevsimsel etkilerden dolayı sona eriyor. O yüzden ne yapmaya karar verdiler? Kuru yukarı çıkarmaya karar verdiler. Ama işte Kantar'ın topuzunu kaçırdılar. E, yatırımcı tepkisinin böyle olacağını öngöremediler ki ben de bu kadar beklemiyordum. Ve sonuçta kur neredeyse 14 liraya dayandı ve şimdi de yavaş yavaş geri adım atmaya çalışıyorlar. Ne derece bunda samimiler, ne derece ileriye giderler onu bilemiyoruz ama ee, daha önce Ümit açıklamış olduğu e, 13 Eylül düzeyindeki dolar kurunun Merkez Bankası'nın sermayesi eğitimcisi yol açması da bir neden olabilir. Ee, yani tahminim de benim bunların 11.30-13.30 arasındaki bir yere artık bari kuru sokalım dedikleri ama işte, e, bir kere cin şişeden çıktıktan sonra geri sokmak onu kolay değil. Böyle bir sıkıntı yaşıyorlar. İşte bu esnada ne olacaktı? Ee, Türkiye çok ciddi bir yük, yoksulluk yaşayacaktı. Ee, emek ücretleri düşecekti. İşte şansa bir de ee, pandemi geride kalırsa, küresel emtia, navlun, enerji, tüm bunlardaki fiyatlar düşerse bir de e, Nisan'da pandemi de, e, birlikte turizm başlar da bize en az 30 milyar dolarlık gelir gelirse işte o esnada biz de gider parasal genişleme yaparız, mali genişleme yaparız, ekonomi iyice canlandırırız. Toplum yine bunlar konuştu AK Parti yaptı der. evlilikleri e kimdir seçim yaparız. Belki daha da öncesinde Kasım'da yaparız. En geç Kasım'da yaparız. 2022'de bu işi bitiririz diye bir plan içerisinde olduklarını düşünüyorum. Ee, bunu tabii ki doğrulamak mümkün değil. Karşı tarafta e, öyle bir bilgi alma ihtimalimiz yok. Onun ötesi eğer ihtimalimiz olsaydı bile onların da tam böyle bilinçli bu kadar e, düşüne taşına bir plana giriştiklerini zannetmiyorum. Kervan biraz yolda düzüldü böyle yaparız'a getirdiler. Belki de bizleri okuyup böyle yapalım mı diye de olabilirler. Bilmiyorum. Zannetmiyorum. O işin şakası. Ama bu sistemin çok ciddi e, defoları var, sıkıntıları var. En bilineni tabii ki yoksulluk. Bunu konuşacağız çünkü o en önemlisi. Ama ondan önce biraz teknik e, durumlardan bahsedeyim. Şimdi bu durum e, enflasyonda inanılmaz baskıya yol açıyor. Çünkü dolarizasyon iktidar hiçbir e, güven kalmadığı için hat safhada. Hattın da hattına geçiyor. Daha da ötesine geçiyor. E, böyle olunca tabii ki ne oluyor? E, kur yukarı gidiyor. E şimdi kuru yukarı götürdüğünüz zaman geri düşürmeniz için de e, bir şeyler yapmanız lazım. Faiz artıramıyorsunuz. rezerv satacaksınız. O kadar büyük bir sermaye girişi de yok. Ne yapıyorsunuz? İşte rezerv satacaksınız. Ne de olsa cari fazla veriyoruz diyorsunuz. Doğrudur. Ağustos, Eylül'de verdik. Ekip Kasım Aralık'ta da vereceğiz. Hatta bu Nisan'dan sonra da turizm normalleşmesi artacak ama o zaman da daha çok var. E ne yapmak lazım? Rezervler eksi 35-36 milyar dolarda. Orayı daha önce eksi 50 milyar dolara kadar götürmüştük. E götürelim diyecekler. Ee, yani başka yolu yok. Ee, ya da e, şu esnada kont, ihracat kredileri topladıkları rezervle de verecekler. Hadi diyelim 4-5 ayda da 10 milyar dolar toplasınlar. O da gidecek yani 15-20-25 milyar dolar da aktar, satmaya çalışacaklar. Bir ihtimal bu. Başka bir ihtimal şu, e, dolarizasyon kendi kendisini e, dengeleyen yani otomatik stabilizatör dediğimiz istikrar kazandıran bir özelliği var o da şu, siz paranızı TL'den dolara çek çeviriyorsunuz veya avroya çeviriyorsunuz ve parayı bankada tutuyorsunuz. Ama bakın altını çiziyorum bankada tutarsanız ve yurt dışında tutarsanız yurt dışına göndermezsiniz. Böyle bir ortamda e, elinizdeki döviz e, mevduatları banka gidiyor, merkez bankasıyla swap yapıyor, e, merkez bankası para tekrardan geçiyor. Sonra bir tur daha bunu satıyor satıyor veya satmasa bile en azından kendi cebinde tutabiliyor. Zaten Berat Albayrak döneminde de 128 milyar doların satışları bu uygulanmıştı. O yüzden de iş en son noktaya kadar gitmişti. Fakat o pandemide şunu gördük. Bu sistemin de zayıf noktası ki onu da ilk yazanlardan biri bendim. Yurt dışına sermaye çıkışı artı yastık altına kaçış. 2019'da bunu başlattıkları zaman bu çok etki etmedi ama 2020'nin başında pandemi başladığı zaman öyle bir yastık altına kaçış oldu ki bunu defalarca size paylaşmıştım. Altın, fiziksel altına talep, darphanenin bastığı altında, altın ithalatında çok ciddi artışlar vardı. Ee, bu sistem çöktü. Çöktü. Şimdi işte biliyorsunuz Kasım 2020'de bambaşka bir değişim oldu. Al bayrak gitti, şu bu. Ee, dolayısıyla bu zayıflık hala devam ediyor. Ama iyi haber, e, yastık altına kaçış şu anda yüksek trendde değil. Sermaye çıkışı da yavaşladı. Çünkü içeride TL cinsi sermaye kalmadı. Borsada ve tahvillerde yani hisse senedi ve devlet tahvili hazine borularındaki yabancı takısı tarihi düşük düzeylerde. Kalanların da bir kısmı birlikte yabancıdır veya zaten portföyü pasif portföydür. Yani aktif yönetimi yapmıyordur. Orada endeksi aynen replike etmeye çalıştığı için içeride onu el elebet tutacaktır. Türkiye sermaye kontrolü gelmediği müddetçe. O geldiği zaman siz şeyinizi değiştiriyorlar, liginizi değiştiriyorlar. Böyle bir durum. Dolayısıyla bunda bence iyi yerdeyiz. Ama böyle bir zayıflık var ve bu şekilde devam ederlerse aynı filmi yaşayabiliriz. Bu yüzden de dikkatli olmaları lazım. Şimdi 14 lira, 13,5-14 liradan bunları strese kapılmaları en azından birazcık daha özenli olduklarını gösteriyor. Erdoğan da konuşmamaya başladı ama yetmez diyor. Sadece yetmez ama evet. Çünkü işi öyle bozdular ki sorun burada. İkincisi, bunlar düşünürler ki ee, kur yukarı gidince işte rekabet gücümüz otomatikman artacak. Tabii İtalya ihracat, ithalata bağımlılığı var. Bir de sadece ithalata bağlılık değil, yurt içindeki bazı fiyatlar da döviz cinsi. Yani siz ee, işte mesela gıdada bazı ürünleri yurt dışına ihraç etme şansınız var. Veya yurt içindeki üreticileri satacaksınız. Yurt dışındaki fiyatlar döviz cinsi, e, oradan daha karlı oluyorsa e, tabii ki oraya satarsınız. O zaman yurt içindeki alıcı da bunlara erişebilmek istiyorsa, yurt dışındaki fiyatlar TL cinsi arttığı için kendi de arttırmak zorunda. Yani birebir e, devaluasyondan, e, değer kaybından faydalanamıyorsunuz. Bu da en çok da emekli oluyor çünkü emeğin hareketliliği az olduğu için. Fakat sorun şu, bunu öyle yüksek yaptılar ki yani kur hani 10-11'de, 9-10'da olmadı, 11'de dursun derken 11-13'e, hatta 14'e çıkarınca vadeli işlem yapmak zorlaştı. Ee, bizdeki sistem <laughs> aslında senete dayanıyor. Çek, çek sistemine çok denir. Çek sistemi bir ödeme aracı değildir bu manada ama ve vadeli değildir ama bizde vadeli diye bir şekilde piyasadaki en formal ekonominin yarattığı bir şey var. Yani o vadeli çekler ki aslında vadeli olamaz bir çek bir nevi para fonksiyonu işlevi görüyorlar. Şimdi bu vadeli çekleri vermek zorlaştı. TL cins fiyatlama yapmak zorlaştı. Stok mu, mal çekip stok mu yapsam, satsam mı hemen düşer mi böyle panikler başladı. Yani iş tedarik sistemini bozdular. Dolayısıyla <laughs> bu sistemi acilen çözmeleri lazım. E, bu yüzden de apar topar dediğimiz gibi işte aslında faiz indirimleri de bitmiş de olabilir yerlere böl dedik yabancılara böl dedik gibi dedikodular çıktı. Yani belli ki pişmanlık yaşıyorlar ama e, bu pişmanlık yeterli olur mu emin değilim huylu huyundan vazgeçmiyor arkadaşlar bunu defalarca gördük. Bir üçüncüsü e, pandeminin geride kalması çok güveniyor iktidar. E, doğrudur. E, aşı dünyada 8 milyarı aştı. Aşıların etkinlik oranı farklı olsa da şu an Türkiye'de her gün 20 bin vaka yaklaşık 200 vefat olsa da ki bunlar resmi rakamlar e, kimse kapanmalardan bahsetmiyor. Bu biz özel değil. Dünyada da kapanmalar çok yaygın değil. Bunu çok kadar sıfır tolerans uygulayan bir Çin var. İşte yer yer Avustralya, Yeni Zelanda'yı duyuyorsunuz. Şimdi Almanya'da bazı şeyler başladı. E, veya aşılamayı hızlandırmak için Fransa'da ve ABD'de belirli baskılar var. Ee, bu teknik ayrıntıları çok girmeyeceğim ama şunu söylemek istiyorum. Ee, eğer gerçekten pandemi geride kalırsa Türkiye'de turizmin patlaması için, çünkü Türkiye o kadar e, ucuz bir ülke oldu ki ve neydi? Yes I e, enjoy, I'm vaccinated diye böyle aşılandım diye böyle çirkin kampanyalarda yurt dışında yapıyoruz ki hani hatırlamışsınız da ağza takılmış sarı maske. Ee, böyle bir şey olabilir ama e, kesin değil. Çünkü Omicron isimli yeni bir varyant çıktı. Bu varyant Delta'nın yerini alabilir ilk bulgular daha çünkü kesin değil bulgular e, yayılmasının daha hızlı olduğunu gösteriyor, ama e, hasta etme veya öldürmede daha olumsuz olduğuna dair net bir kanıt ortaya çıkmamış. Aşılar da etkinliklerini azalarak da olsa sürdürebiliyorlarmış, ama eski oranla en büyük avantajımız şu e, sıfırdan bir aşıların e, işte genetik yapısını düzeltiyorum. Virüslerin virüslük yapısını nasıl tedavi edilecekleri falan hakkında sıfır bilgiye sahip tekrardan bunu üretmek zorunda değiliz. Yani en kötü senaryoda bile bu iş daha çözülebilir gibi ama yani benim alanım değil tahmin ederseniz ki ben kesin olamıyorum. Dolayısıyla emtia fiyatlarındaki düşüşte ki biraz yaşanıyor arkadaşlar. E, yine bunları okuduğunuz birçok raporda programda görmüyorsunuz. Sadece TL cinsi bahsediyor ama e, kömür ve e, demirden sonra doğal gazda da Ciddi düşüş başladı. Yarıya indi. Yarıya inmiş fiyatı bir yıl öncekinin hala iki katı yani dört kata çıkmış. Dörtten ikiye indi. Hala yüksek e, ama e, bunlar zamanla Türkiye'ye de olumlu etkileyecektir. Şimdi değil. Bu işler business to business yani e, tüketiciden tüketiciye değil. E, ama önümüzdeki aylarda sürerse bunların olumlu şeyler olacaktır. Yani sadece salt olumsuzları görmeyin. Olumlu tarafları da görmeniz lazım diyorum arkadaşlar. Ama yine de bu e, aşı karşılığının yaygın olduğu bir ortamda ve sürekli yeni bir varyantı çıkabileceği bir durumda aşılamanın Afrika'ya hiç ulaşmadığı ve sınırlarını turizm veya başka nedenlerle sürekli açık tutan bir ülke olan Türkiye'de nasıl bu işi tamamen atlatacağız? Bir soru işareti bunu söylemiş olayım. Yurt dışına dönelim. Yine yurt dışında iki tane temel risk var 2022'de en çok konuşacağımız. Biri FED. FED zaten tapering'in yani varlık alım programının azaltması o kadar da büyük risk olmadı. Defaatle size söylemiştim. Öyle de oldu. Çok da bir sıkıntı yaşanmadı öyle çok ortamları karıştırdılar ama bir şey olmadı. Şimdi FED bu varlık alım azaltımını biraz daha hızını arttırabilir. Yani normal 8 ayda tamamlanması bekleniyordu. Belki 4 ay, 6 ay çekilir. Emin değilim. O mikron soru işareti yaratıyor. Ve son açıklanan e, istihdam verisi o kadar da olumlu değildi. Ama bu olsa bile yine çok büyük sorun, yarat sorun yaratmış. Asıl sorun Fed'in faiz basamlandı Faiz ayağında. E, bir faiz artırımı zaten artık piyasada garanti gözüyle bakıyor. 1-2 denirken 2-3'e çıktı. Belki 3-4 olacak. İşte bu bizim canımızı biraz daha yakar. Ha burada bizi koruyan şey ne? O kadar Türk değer kaybetti ki e, belki bizde siyasi nedenlerle bir değişim olursa Fed gelir, tırıs da gidebilir. Onu o zaman deneyimleyeceğiz ki genelde pek böyle olmaz. Bir diğer risk Çin. Arkadaşlar Çin'le ilgili 3 yıldır biliyorsunuz ben söylüyorum ısrarla. E, Çin düşündüğünüz kadar güçlü bir ekonomiye sahip değil. Daha doğrusu şöyle güçlü bir ekonomiye sahip ama çok ciddi kırılganlıkları var. Krediler, Emlak piyasası da öyle, altyapı, inşaat tarifleri de öyle. Ee, Çin'deki parasal genişleme diğer ülkeler gibi olmadı. 2008 itibaren düzenli yapıldı. Türkiye'deki de birazcık daha benzer bir şey. Batılı ülkeler gibi değil. Bu da zaten Çin hala belirli açılardan bir gelişmekte olan ülke refleksi gösterdiğini e, işaret ediyor. Her neyse Çin birçok açıdan ilerlemiş insan kaynağı gücü ve teknolojik gücüne ve kendi geniş iş pazarına rağmen e, bir durgunluk beklentisi var. Durgunluk derken tabii koskoca Çin durmayacak büyümenin kalıcı olarak %5'e düşmesi ihtimali. Yani Çin'in potansiyel büyüme ihtimali ne kadar yakınsaması. Artık parasal genişlemelerle bunu çok idare edemeyecek olması. Çin tabii yakın zamanda zorunlu karşılık oranlarında yüzde yarım bir düşüş yaparak bunu iteklemeye çalışıyor. Bu yılda da böyle atlatır ama çok uzun süre böyle gidebilir mi emin değilim. Ve Evergrande gibi batık kredilerin en de sonunda bir ee, sorun yaratacağı aşikar. Dolayısıyla Çin'i iyi takip etmek gerekiyor. Çin küresel siyasi gücün arttırmaya devam edecek ama ekonomik olarak bu aynı ölçüde devam etmeyebilir. Bunun dışında e, yani nelerden bahsettik? Polarizasyon, yastık altı e, riskinden bahsettik, tedarik zincirinden bahsettik, pandemi, omikrondan bahsettik, Fed ve Çin'den bahsettik. Şimdi bir de nihai olarak yoksullaşmadan bahsedelim. <laughs> Şimdi asker ücrete bir zam yapılacak. Normal koşulları bu son kurata olmadan önce ben en azından 3600 lira yaparlar. 4 4000 açıklar diyordum ama şu saatten sonra iktidarın 4000 liranın altını düşünmemesi gerekiyor. Çok yüksek fiyatlarda evet arkadaşlar kayıt dışı istihdam ve işten çıkarmalar yaygınlaşabiliyor. Sığınmacılar da biliyorsunuz özellikle mavi yaka işlerde çok rahatlıkla e, o kişileri ikame edebiliyorlar. Dolayısıyla sınırsız artırımlar belki ilk kulağa güzel geliyor ama Öyle olmuyor ve küçük işverenleri de düşünmek gerekiyor. 4 bin küsür bir şeyler yapacaklarını düşünüyorum. Tam ne olacağını bilmiyorum. Ama bunun altı çok ciddi sıkıntı yaratır ve tabii ki bir toplumda bir patlamaya yol açabilir. Toplumumuz varadan çıkmış durumda arkadaşlar. Maalesef dün Antalya'da iğrenç bir cinayet işlendi. Deccel diyerek bir ruh hassası bir öğrenci, başarılı bir öğrenci. Yani ancak crime drama yani cinayet filmleri göreceğimiz e, e, dizilerde göreceğimiz bir şekilde katletti. Mide bulandırıcı. Allah kahretsin diyoruz ama Allah kahretsin deyince kahrolmuyor bunlar arkadaşlar. Maalesef bu yaratılmış gelici toplumda ki hani ileri toplumda da var böyle e, manyaklar ama işte bu dini e, şeylerle yola çıkıp garip ve sonuçlara varan insanlar hayatımızı çok zorluyorlar. Bunların sonucunda bir tepki olacak arkadaşlar. Bu tepkinin kontrollü ve kararlı olması gerekiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de e, zayıf bir demokrasi içerisindeyiz. E, zayıf bir demokrasinin içerisinde olmanın sonucu şu oluyor. E, do doğru bildiğinizi her yerde, her zaman söylemiyorsunuz. E, diğer doğru söyleyen kişilerle beraber bir kere de çok kararlı söylemeniz gerekiyor. Bunun da en iyi yolu Türkiye'yi erken seçime getirecek etkinliklerdir. E, Cumhuriyet Halk Partisi bununla ilgili olumlu bir başlangıç yaptı. Hani ne kadar başarılı geçti mi değil, bilemiyorum. Onu siyaset bilimciler yorumlasın fakat daha kapsam e, kapsayıcı ve daha erken seçimi hedef alıcı bir hale dönüştürmesi gerekiyor. E, çünkü tek başına bu yeterli olmayacaktır. Hatta belki de toplumu gazın almak işlemini görecektir. Böyle olmamalı. Devam etmeli daha da e, kontrollü ama daha da kararlı olmalı. Buna benzer şeyleri sendikalarda, odalarda düşünmeli. Diğer türlü biz Erken seçimi olmayacak böyle giderse yani sanıyorum Türkiye tarihinde ilk defada bir seçim tam 5 yılda yapılmış olacak hiç kimse dokunmazsa işte Erdoğan seçilebilmesi için seçim takviminden bir hafta önce yaparlar hülle yaparlar olur geçer biter bir ay önce veya çok mesele değil o demeye çalıştığım nokta şu mutlaka bir e, erken seçime itebilmemiz lazım. Ama biliyorsunuz 100, 285 AKP milletvekili bir türlü bir partiden kopmuyor. AKP MHP ittifakı da çatlamıyor. Yani ve onlar hala şu an keyifleri yerinde görünüyorlar. Dolayısıyla e, biz toplumu itmezsek olmaz ama dediğimiz gibi her zaman her şey demokratik olmalı, hukuka uygun olmalı e, ve işin nihayetleşmesi de sandıkta olmalı. Sandıkta bu gericileri boğmamız gerekiyor ama sandığı getirmek ilk koşul. Dolayısıyla Sizlerden de bu konudaki e, daha fazla dayanışma istiyorum. Kendime değil, e, bunu düzenlemesi gereken kurumsal muhalefete. Şimdi biliyorum birçoğunuz kurumsal muhalefete kızgınsınız. Benim de hak, e, kızgın olduğum yerler var. Haklısınız, itiraz etmiyorum ama temsili demokrasiyiz arkadaşlar. Temsili demokrasi eksik kalırsa veya temsili demokrasi temsil edenler gücü yetmezse siz onları tekleyeceksiniz. Sağda iyi top oynayamayan futbolcular görürseniz daha da bastıracaksınız taraftar olarak bunlar düzen partisidir, şöyledir, böyledir demenin artık bir anlamı kalmadı. Bir yola girdik. Bu yolda ayrışmalar çok fazla işe yaramıyor. Eleştiri her zaman olacak. Olmalı da daha iyisi için ama yapıcı olması kaydıyla. Neyi vurgulamak istiyorum? bu işi düzeltebilmek için, devam ettirebilmek için seçimler şart. Bu partiler üzerinden gidiyor. Hangi parti beğenirsiniz bu size kalmış olan bir şey. Fakat o partilerin toplumda daha güçlü olması, daha etki edebilmesi de sizin desteğinize bağlı. Yani aslında onlar Tek başına evet bir hazine yardım alıyorlar, belediye güçler oluyor, milletvekili oluyor, tarihsel geçmişlerinden getirdikleri avantajlar var, örgütlülük var ama işte siz arkalarında olmayınca çok olmuyor, bu işler dönmüyor. Ee, niye dönmüyor? Ya nasıl dönüyor? Şöyle ifade edeyim. Şimdi mesela İyi Parti çok daha güçlü bir parti haline geldi. Nasıl geldi? E çünkü anketler o oranının genelde yükseldiğini gösteren. E, veriler yayınlandı. E, haliyle daha motive oldular. Motive oldukça ve topla daha karşılık aldıkça daha da ön plana çıktılar. Yani bir bereketli döngüye girdiler. Bunu zaman zaman CHP içinde görüyoruz. HDP içinde e, kendi çok zor koşullarda olduğu için en azından ayakta tutmayı başarabiliyor. Anketlere göre bilen Her neyse yani demeye çalıştım şey arkadaşlar. Ben zaten sandık konsun muhalifim. Gelince oy kullanacağım. Hatta seçim gecesi sandıkları koruyacağım demek yetmiyor. Ee, arkadaşlar tarihsel süreçler böyledir. Yani 100 yıl önceki insanlar da 1. E, Dünya Harbi'nde Balkan Harbi'nde e, kurtuluş savaşında telef olmak istemiyorlardı. O insanlara sorsanız evet şehit olmak çok güzel, anlamlı bir e, mertebe ama yaşamayı tercih ederlerdi. Ama e, öyle olmadı ki size sormuyor. Düşman kapıyı çaldığı zaman e, cephe çarpışmanız gerekiyor. Bugün de bizim benzer bir mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Bu benzer mücadele dediğimiz gibi konfor alanlarımızdan daha çok çıkmamız gerekiyor. Birey olduğunuzu unutmayın can güvenliğiniz önemli, iş güvenliğiniz önemli. Eve de ekmek götürmek zorundasınız ama daha kendinizi bu anlamda da koruyarak yapabileceğiniz destekler olabilir. Ben bu konuların birinci uzmanı değilim. Yani bu işe daha çok siyaset bilimcileri, hukukçular bakıyor ama lütfen bu konulara daha fazla eğilin, daha fazla e, hassasiyet gösterin. Dediğimiz gibi yani seçimler belki gelecek ama ne zaman gelecek? Hangi koşullarda bir seçim gelecek? Hemen seçime ihtiyacımız var. Adil seçime ihtiyacımız var. Çünkü bu mevcut ekonomi modeli bunları ortaya teknolojileri model bile denmez ama işte biz de zaten model diyoruz. Başarısı şansı mucizelere bağlı. Başarılsa bile sandıkta bunun istedikleri sonucu yol açması kolay değil. Mutlaka baskı arttırarak bir oldu bitti seçimi yapmaya çalışacaklar. Bu yüzden de bizim vatandaşlık bireylerimizi yerine getirmemiz şart. Vatandaşlık görevlerimiz bir önceki kuşandan daha fazla onlar bize böyle bir ülke bıraktılar deyip de hayıflanmanın da bir anlamı yok. Durum böyle. Yani önümüzdeki eee pisliği biz temizlemek zorundayız. Bu yüzden de lütfen daha hasır olalım. Bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.